Geç.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle bebeğimin saçını yapacağız. Anne yüzünü çıkartmak istiyorum.
Tamam, çıkar bakalım. Berra, ben senin pembe tarağını buldum bak burada.
Önce saçını ıslatmak lazım. Versene sana. Arkadaşlar bakın şu kişi.
Evet, hadi bakalım ıslat. Bebeğin saçını ıslat.
Sen bu suyu dökmüşsün.
Evet, döküldü. <laughs>
Nereye döktün?
Yere döktüm yanlışlıkla. O kadar yeter. Bebeği önüne al. Kucağına, evet.
Biraz daha su doldur.
Hepsini dök saçına bebeğin. Doldurmana gerek yok.
Böyle.
Dök. Hı hı, evet, dök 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 dök. Oh. <laughs>
Ama her yerim ıslandı anne.
Zaten az su vardı Berra, değiştiririz, tamam mı? Videoyu çekelim, bir şey olmaz. Şimdi tarakla tara bakalım bir güzel. Bakalım hangi tokaları kullanacaksın. Hadi tara bakalım. Saçlarını taramaya taramaya ne hale gelmiş, gördün mü tar saçları?
Bir de banyo olmazsa.
Güzelce tara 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 tara. Oh. Diğer yerleri de tara. Bebeğin de çok tatlı ya. Acıtma bebeğini.
Acıtmıyorum anne. Yavaş tarıyorum. Hızlı tarayınca yavaş oluyor.
Tamam. Tamam, aferin sana. Tamam. Şimdi hadi tokalarını seç bakalım.
Bekle, daha olmadı ki.
Hangi tokalarını kullanacaksın?
Daha saçları çok karışık bak.
Ha. Bebeğin de sana gülüyor.
Güzel güzel tarıyorum.
Bebişin de sana gülüyor. Çok güzel tarıyorsun.
Yatıyor bugün, iş göremiyorum ben.
Çok.
İşte bakın.
Ay ay ay, ne kadar da güzel oldu. Yakından göster bebeğini.
Acaba hangi tokayı taksam?
Berra, saçının rengine bak. Çok tatlı.
Ya anne ver.
Keşke yüzünü boyamasaydın ama, değil mi?
Evet. Şöyle şurada kalsın. Dudak şeyini süreceğim.
Ama saçını yapsaydın önce. Hem o bebek, ona makyaj yapma. Ağlayacak. Inga ınga ınga ağlayacak şimdi. Olamaz, olamaz. Olamaz.
Ağlamadı ki. Şimdi sonra aynadan kendimi takacağım. Acaba hangisi? Ben bunu. Böyle. Tamam.
Hepsi de güzel ya.
Bence bu çok güzel.
Ama onu istemiyorum. Hepsi de güzel. Acaba hangisi?
Berra baksana bu rengarenk.
Bunlar uyuyor mu? Bakalım bunlar güzel oluyor mu? Ama önce lastik tokalarla bağlamam lazım.
Al bakalım pembe lastik toka bir tane daha vereyim. İstersen lastik tokalarını tak sonra dene. Olur mu?
Böyle, böyle.
Tamam, lastik tokalarını tak dene.
Ay. Çıkarayım. Saçı karıştı.
Bu bebeğin saçı karışık.
Arkadaşlar. Hep annem.
Evet.
Evet.
Daha güzel oldu. Ay çok güzel hiç.
Bebek uyandı anne.
Hiç tarak tak bir şey olmaz, o uyur yine. Sen ona bakma. Hiç tarak tak.
Şimdi bunu böyle yapalım.
Tamam, şimdi tokalarını da tak.
Oluyor mu?
Evet, yaparsan çok güzel olacak. Yapmaya başla. Evet, Beyza Durumuz da uyandı. Gel bakalım sen. Gel bakalım.
Bak. Ne bakacağım?
Kardeşimiz uyandı. Beyza, sen niye uyandın hemen? Hiç uyumadın ki.
Merak ediyorsun lastik tokaları.
Sen sadece bak şu tokalardan tak Berra.
Lastikleri takıyorum ben.
Şimdi bütün tokaları tak bence. Cıvıl cıvıl olsun.
Olur, bütün tokaları takarım.
Tamam.
O.
Olmadı. Nasıl?
Acıyor saçı.
Yapıyorum bakın şöyle.
Tamam, al diğer lastik. Ha, lastik toka bak yanında.
Ver.
Bak pembe dizimi orada, neyse al onu.
Ay, iki tane vermişsin birisi. Ama bu erkek çocuk pembe takar mı?
O erkek değil ya, kız o.
Yok.
Neyse tak gitsin, boş ver, kız diyelim, kız olsun. O zaman erkek hiç takmaz toka Berra. Erkekler hiç toka takmaz ki. O zaman biz niye yapıyoruz? Benziyor. Çok tatlı geliyor.
Ama sonra bak zaten lastik tokaları yaptım. Elim acıyor. Olmadı, bekleyin arkadaşlar. Merak etmeyin. Görünüyor tokalarım değil mi?
Beyza, günaydın.
Dın dın dın. Günaydın anne.
Günaydın.
Çok güzel görünüyor.
<laughs> Saçına bak. <laughs> Tamam hadi bakalım tokalarını tak.
Önce saçını tarayayım şimdi de.
Tak bakalım tokalarını. Hadi tokalarını tak Berra, daha okula yetişmemiz gerekiyor. Beyza ağzına koyma.
Okulda da video çekeceğim mi okula giderken?
Hayır, çekmeyeceğim. Ama geç kalabiliriz. Sen çok yavaş yapıyorsun çünkü.
Yo, çok güzel yapıyorum bence. Yavaş yapmak güzel yap.
Çirkin yapıyorsun. Evet doğru. <laughs> Özenli yapmak değil mi?
Hı hı. Acele biriktirirse hiç güzel olmaz saçı.
Ya senin saçını yapalım asıl Beyza. Senin saçını yapalım asıl. Şu takayı senin kafana takalım asıl ya. Şu şekerli tokayı.
Beyza Duru.
Berra hadi bakalım takmaya başla.
Ben onu önce takmayacağım. Ver.
Bak bak bu tokaların hepsini yiyor.
Ananaslı toka nerede? Ananaslı.
Bak ağzına lastik toka koydu Berra.
O ayıcıklı toka nerede birisi?
Bak gel senin saçını tarayalım Beyza.
Anne birisi nerede? Bunun? Ha?
Bak burada.
O değil.
Ananaslı iki tane yok. Limonlu var. Ha, ayıcığın mı?
Evet ayıcık.
Bilmiyorum ki, sen olanları tak bakalım. Nasıl duracak görelim.
Evet. Ayıcıklı şuralara uyacaktı.
Beyza her yeri karıştırdı. Al bakalım, bulduk. Beyza'nın altından çıktı. Al. Hadi tak bakalım.
İkiler.
Asıl biz Beyza Duru'nun saçını yapalım. Kısacık saçları var, durmuyor. Bak.
Bekle. Arkadaşlar.
Ya çok güzel oldu. Diğerlerini takacak mısın?
Hı hı, takacağım.
Tak bakalım. Yerim Beyza. Yerim seni Beyza. Değil mi sana takmaya? Çık ben de bunları takayım.
Dur bekle ben hepsini takacağım şimdi. Ananaslı limonluyu ver. Limonluyu ver be.
Al bakalım. Hadi çabuk çabuk tak.
Tamam. Acele etmeyin. Tokanın nasıl takıldığını ne sözünü buldum.
Bence sarıları tak, başka takma. Kanalı kapatalım, tamam mı? Sarı, bugünkü kombini sarı olsun, tamam mı?
Hı hı.
Oo.
Zaten hepsi sarı.
Evet tamam, başka takmamıza gerek yok.
Var var. Şu ananaslı takalım.
Bunu da takalım mı? Tamam, bunu da takalım mı?
Hı hı.
Tamam.
Sadece o tokayı takacağız.
Tamam.
Bir de yıldızlıyı takmayalım.
Yeter. Yeter yeter, bu kadar yeter. Hadi bunları da takalım.
Bekle, ananaslı nasıl takılıyor? Ha.
Al bakalım, bunu da tak.
Nereye takalım bunu?
İstediğin bir yere tak.
Acele etmeyin.
Çok süslü oldu senin gibi Berra. Ne nasıl oldu?
Bekle. Bekle.
Hazır mı bebeğin? Ay ay ay, göster saçını, aşağı indir bebeğini. Evet, çok çok güzel oldu. Sarı kombinli bebek. Tamam, kanalı kapatıyoruz ha.
Anne birazcık da bunları takalım.
Yeter bence. Çok renk ama o hiç uymuyor. O hiç uymuyor. Zaten bak Beyza da videonun içine giriyor. Hoppala gel kızım.
Bu güzel durdu ha. Çok güzel durdu. Bunu da taktım anne.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.